Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, sizden bir isteğim olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kırk, şu anda kırk yedi aboneyim arkadaşlar kanalımda. E, e, yüz kaç tane de videom var arkadaşlar. Benim isteğim olacak ki arkadaşlar elli abone olalım. Çünkü üç e, abone sonra zaten biz elli abone olacağız arkadaşlar. E, dün zaten Frank çıktı videosunu üç görüntüleme geldi. Yani çok az bir görüntüleme zaten. E, yani gördüğünüz gibi çok e, fazla görüntü gelmiyor. O yüzden çok görüntümüz de fazlalaşırsa arkadaşlar iyi olur. Yani şimdi elli abone olabilir miyiz arkadaşlar? Çünkü ben e, kaldı şu anda arkadaşlar. üç kişi abone olursa elli abone olacağız. Ee, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.